Evet arkadaşlar, bu videoda botlara karşı oynuyoruz. Neden botlara karşı oynuyoruz? Çünkü bu hesap benim yeni hesabım.
Hazırlıksız yakalanma.
Hızlı bir şekilde lig kasmaya çalışıyorum. Hani kendimi kasmadan seri bir şekilde level atlamak istiyorum. Ben bunu genelde hani alttan yayın, video izlerken, şarkı dinlerken, başka bir şeyle ilgilenirken hani level kasmak için kullanıyorum.
Ne çok kötü adam ne az zaman.
En fazla X aramda geldiği söyleniyor ama ben denedim biraz. Gerçekten aramda gelmiyor. En fazla X kapalı seçimde geliyor aslında. Hani normal sıralı kapalı seçim Sihirdar Vadisi'nde geliyor. Ama o da çok uzun sürüyor ve hani yoruyor insanı. Şu yüzden leveliniz düşük.
Tavrım
Karşınızdaki adamların da leveli düşük oluyor. Yanınızdaki adamların da. Oyuna yeni başlamış adamlar geliyor. Karşı tarafa smurfler falan denk gelebiliyor. Hani o zaman da kaybediyorsunuz. Hani haliyle kaybediyorsunuz. Tek başınıza 3-5 kişiye karşı mesela kazanamıyorsunuz. Oyunu bilen 3 kişi falan geldi mi karşıya? Kazanmak gerçekten zor oluyor. Ama burada garanti kazanıyorsunuz. Hem kendinizi de kasmıyorsunuz. Rahat rahat oyun oynuyorsunuz. Ben o yüzden bot oyunu oynamayı tercih ediyorum. Bot dedim ama <laughs> Veigar beni duydu. Yani neden Caitlyn oynuyorum? Aslında hani her çar oynanabilir burada. Ama ben hızlıca kuleleri alıp oyunu hızlıca bitirmek istiyorum.
Ben mi?
Hani Caitlyn'in de nasıl kule aldığını herkes biliyordur zaten. Oynamayı bilen herkes. Girdiğim ürünlerde hani normalde girilmeyen ADC'lere şey giriyorum ben.
Ben kafa. Hadi araştır.
Pratik zeka. Zaten şu an gelen şeyi, manayı da gördünüz. Hani burada çok skill atıyoruz. Çok skill attığımız için mana bitiyor. Ben de hani pratik zeka girip can çalma itemleri alıyorum. Zaten toplamda 2 ya da 3 kere falan base atmış oluyoruz.
Heyecanlı bir
Nasıl, neden base attığımızı falan da göstereceğim zaten. İlk 5 dakika kulelerin zırhı çok fazla olduğu için kulelere vurmak anlamsız. O yüzden ilk 5 dakika adam kesmeye ve farm almaya odaklanacağız.
ben kafa. Görüş alanıma girdiler.
Hani botta falan oynarsanız karşınızda 2 kişi oluyor bot oyununda da. Botta bot deyince şey oldu. Alt koridorda yani oynayınca. Ama hani o zaman da üzülmeyin. İlk levellerde biraz güçsüz kalıyorsunuz iki kişiyle savaştığınız için.
Biraz araştıralım.
Yanınızda kimse olmazsa. Ama daha sonradan hemen şey oluyor. Hani 5-6 level olduğunuzda bir item falan aldığınızda botların direkt kafasına vurmaya başlıyorsunuz. Hani öyle bir şey olursa şey yapmayın. Biraz daha geç güçleniyorsunuz ama karşınızda iki kişi olduğu için daha seri kesiyorsunuz. Hani daha çok kill alıyorsunuz. Gene aynı hesap oluyor yani. Çok bir şey fark etmiyor. Hani her lane'de oynayabilirsiniz burada. Ama jungle bence oynamayın. Anlamsız oluyor biraz. Bot oyunu zaten.
Ha, ben neden Caitlyn oynuyorum? Hem range'i çok fazla, kaçma skill'i var. Can çalmayla, saldırı hızıyla baya güzel oluyor. Uzaktan uzaktan şey yapabiliyoruz. Ultisiyle de kill'leri tamamlayabiliyor. Rahat rahat bence hani en rahat oyuna bakmadan bile kazanabiliyorsun burada. Bakın mesela çok tahmin edilebilir şeyler yapıyorlar botlar. O yüzden hani rahatça şey yapabiliyorsunuz. Ya bunu tuttursaydım o gene ölmüştü. Bir tur daha base atacaktı. Hani bunun için ben alıyorum Caitlyn'i açıkçası. Hani her char'da oynayabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Hangi char'ı oynamak istiyorsanız, trainlemek istiyorsanız. Aa, kötü yakalandım. Allah'tan <laughs> karşımızdaki bot. Hani ultisi de şöyle kill'leri tamamlayabildiği için çok seviyorum. Şu gelen mana falan çok hoş. Zaten oyun biraz ilerlediğinde bir sürü adam keseceğiz. Sürekli manamız da olacak. Çok skill atıp çok şey yapacağız. Aşağı yukarı bu oyunlar 16-17 dakika civarı sürüyor. Hani maç araması, bulması, oyuna girmesi falan toplamda hani 20 dakikada bir maç atabiliyorsunuz. Maç sonunda da aşağı yukarı hani oyunun uzamasına göre değişiyor. 200x falan geliyor. 200x de gayet iyi ama takviye var bende. Takviye ile 200. Takviyesiz 100 geliyordur muhtemelen. Diğer oyunlarda da aynı şekilde geliyor. Hani şey yapmayın, bu bot oyunu deyip şey yapmayın. Aşağı yukarı aldığınız eksi aynı zaten. En hızlı şekilde burada kasabiliyorsunuz. Benim mesela hiç ADC şeyim yok. ADC oynamayı falan bilmem. O yüzden hani burada da hem biraz ADC oynayayım hem biraz kayıtlamayı öğreneyim. Biraz daha hani şey olsun. İyi olayım. Hani bot da olsa sonuçta burada oyun oynuyoruz. Süremiz geçiyor. En azından kendimize bir şey katalım. Ben böyle düşünüyorum. Hani siz tabii belki Katarina main'sinizdir. Sürekli gider Katarina alır. Botlara karşı şov yapmayı istersiniz. Sizin bileceğiniz iş. Yani bence şu boşa geçen bir zaman gibi hani en az şekilde en yararlı şekilde bu zamanı geçirmek bence daha iyi olur.
Ne çok bir hayvan var ve ne az zaman.
Hani burada canınız ilk başlarda ilk level'lerde azalsa da çok rahat hani bot olduğu için kitelayıp lane'de falan kalabiliyorsunuz.
Kanunun güçlü silahı.
Ben de onu yapıyorum. Şu an hani olabildiğince plate alacağım. Dayanabildiğim kadar da hocam daha hani spelllerim de duruyor. Ben heal alıyorum. Yani siz kendinize göre hangi şeyleri tercih edersiniz siz bilirsiniz. Yani benim oynadığım şekilde oynarsanız aşağı yukarı 16-17 dakika civarında maçı bitirebiliyorsunuz. Ha, tabii takımınıza daha iyi adamlar gelir.
Düelloya var mı?
Yani sizin gibi maçı hızlı bitirmeye çalışan insanlar gelir.
Ben.
O zaman daha da hızlı bitirebilirsiniz. Bazıları mesela buraya geliyor, görev yapıyor. Bazıları harbiden oyuna yeni başlamış oluyor. Ama hani çok fazla şey olmuyor. Yani yeni başlamış o kadar da çok olmuyor. Şunu alalım mesela. Bak, Caitlyn olmasının en güzel yanı bu.
Tam kafa.
Adam biraz kite'liyorsun. Adam sonra kaçıyor, kaçıyorken şey yapıyorsun. Az önce mesela manam çok azdı. Şu rune sayesinde mana geldi.
Namluya olmayı
Tekrardan hani pushlayabilirim burayı da. Hani az farm yapıyorsanız normalde burada hani kendinizi şey yapabilirsiniz. Geliştirebilirsiniz. Hani bu zamanı olabildiğince iyi geçirin. Hani ben normal oyunlarda mesela 9 dakikada 67 farm. Ya ben genelde üst support ve üst koridor oynuyorum. Hani belki yapıyorum, bazen yapamıyorum.
düşmanıma güldürürüm.
Mesela bir daha ultim olsa mesela bir daha kesmiştim bunu.
Ben. Tam kafa.
Hani gene pushlayabiliyorum.
Üzgünüm beyler. Tüylü kelepçeler evde kaldı.
Bence Caitlyn olmasının en büyük avantajlarından biri bunlar. Siz de bence böyle bir ADC oynayın. Ya da hani oynayacaksanız da şu dövüşçü karakterlerden can çalması olan bir dövüşçü karakter oynarsanız çok daha rahat olur.
Ve ne az zaman.
Bence AP oynamayın. Hani AP oynamak biraz daha sıkıntılı oluyor. Yani adam kesmekten yana sıkıntı olmuyor da. Kule alırken mesela biraz sonra alamet alacağız. Alamet alırken sıkıntı. Doran kılıcından da hani biraz can çalma geliyor. Ben rünlerden size rünleri göstermedim sanırım da. Şuradan
Hamleme şaşırdım.
rünlere bakabiliyorsunuz zaten. Bir türlü gösteremedim. Şuradan pratik zekadan
Hazır.
hani gayet güzel mana da geliyor. Ölmedi. Olsun.
Düelloya var mısın?
Biz şu kuleyi alacağız. Ondan sonra base atacağız.
Ben. Tam kafa.
Hani çok sıkıştınız. Şurada yemişler oluyor. Onlara yiyebilirsiniz.
Hani hiç olmadı gidin base atın. Sıkıntı yok. Hani base'ler biraz daha oyunu şey yapıyor, yavaşlatıyor. Ama hani çok da base atmazsanız da mesela şu anda ben base atsam 4.5K para var. Şu an kuleye 63 yerine belki 150-200 vuracağım. Ha ben kulenin gold'unu da alıp öyle güzel bir satın alım yapmak istiyorum.
Görüş alanıma girdiler.
Hani daha erken de base atsanız o dakika 11 olmuş. Kesinlikle hemen base atmam lazım. Ben hiç dakikaya bakmadım, konuşmaya dalmışım. Bu adamda niye çift buff var? Neyse base atalım.
Hadi araştıralım.
Çift buff'la ölmeyelim şimdi durduk yere adama. Garip. Hani almamız gereken item saldırı hızı ayakkabısı. Artı can çalma. Hani ilk önce saldırı hızı ayakkabısını bir de şunu almanız gerekiyor. Bunu aldıktan sonrası çok önemli değil. Hani ne aldınız.
Takibe
Böyle paranız kaldığında da şu saldırı hızlarından alın. Ne kadar hızlı vurursanız o kadar iyi. Dakika 12 olmuş. Hani normalde ben şu ilk base'i daha erken atıyordum. Biraz konuşmaya dalmışım. Hani çok dikkat edemedim o şeylere.
ben ıskalamak mı? Uzak ihtimal.
Ya bak Jax oyuna yeni başlamış biri olabilir. Hani oynayışı biraz onu andırıyor. Belki de çok yüksek pingi vardır.
Ha, tam kafa.
O da olabilir. O yüzden adama şey yapmayacağım. Hani bot oyunu bu. Hiç kendinizi sinir etmeyin. Hiç şey yapmayın. Oyunu yeni başlamış adamlar oluyor. Bazen görüyorum hani durduk yere bir kavgalar falan çıkıyor bot oyununda.
Bu iş için gerekenler bende var.
Çok garip. Mesela Jax orada saldırdı, şey yapamadı. Bizim yapmamız gereken şu anda alameti almak. Dakika 12 civarlarında geliyoruz alamete. Alameti sürekli arkasından vurmaya çalışıyoruz. Hani arkasındaki o şey çıkmadığı zamanlarda da vurmaya devam ediyoruz.
Üzgünüm de.
Hani olabildiğince az hasar yiyip vurmaya devam edeceğiz. Skill atmaya pek uğraşmayın. Çünkü skill atmak biraz boş oluyor. Çok fazla yerinde durduğu için char anlamsız oluyor. Zaten can çalmamız var. Sıkıntı yok. Yani çok rahat belki 20 saniyede 30 saniyede tek başımıza alabiliyoruz.
Tam
Ama bunu aldık, direkt mid'e koşuyoruz.
biraz araştıralım.
Hani mid olması önemli değil mesela. En fazla kule nereden alındıysa bottan, toptan fark etmez. Oraya gidiyoruz. Oradan hemen şey yapıyoruz. Ha, dikkat etmeniz gereken bir şey var. Botlar şey yapıyor. Kuleler alınmaya başladığı zaman, hani kulelere biri koştuğu zaman onlar da koşuyor. Direkt mesela geliyorlar. Bak şimdi ben buraya alamet açayım. Buradan bir kule aldığımda bak karşıma 2 ya da 3 kişi hemen gelecek. Belki 5 kişi.
Biraz vurdum buraya. Hani alametin tek atacağı kadar canı kaldıktan sonra vurmanın anlamı yok.
Var mısın?
Hani vuruşlarınız boşa gidiyor. Daha hızlı farm ittirmek daha mantıklı. Aslında bu iki kuleyi normal alıp daha ileridekini şeyle almak, alametle almak daha mantıklı oluyor bence. Ama hani yapacak bir şey yok.
Yaklaştı.
Şimdi burası boştu, hemen atayım dedim, hani alayım dedim. Hemen buraya mesela koştu. <laughs> Botlara bak. Botlara bak.
Hazırlıksız yakalanma.
Botlar kesti vallahi. <laughs> Botlar öldük vallahi, fena öldük. Ya bak, bot deyip geçmeyin harbiden, gerçekten bak ben solo queue'da bunlardan daha kötü oynayan adamlara çok denk geliyorum. Yani ben zaten Gold Elo'da oynayan bir adamım. O kadar çok bunlardan daha kötü adam denk geliyor ki anlatamam size yani. Bazı maçlara şöyle botlar takıma gelsin diye dua ediyorum. Bakın mesela Tristan'a. Hani bot deyip geçmeyin bak, 2 kill var. 1-7 falan oynuyorlar ama hani fena oynamıyorlar aslında. Ben şöyle kilit kamera oynuyorum oyunu. Hani Y ile sürekli açıp kapatıp bir yerlere bakıyorum ama
Hadi araştıralım.
gerçekten hani bu zor bir şey. Diğerine alışmam gerekiyor. Hazır mesela bu şeydeyken, bot oyunları oynuyorken, yani bot oyunu normal game fark etmez. O arada şu kamera kontrol şeyini de yapıp videosunu çekmek istiyorum. Hani çok kişi var böyle kilitli kamerada oyuna başlayıp hani eğitimde kilitli kamera başlatıyor. Ben de hani öyle başladım. Öyle alıştım. Öyle alıştıktan sonra gerçekten çok zor şey yapmak. Ben aşağı yukarı 4-5 yıldır oynuyorum. Hani kurtulmaya çok çalışmadım açıkçası. Hani yalan olmasın. Ama hani şimdi kurtulup ooo. Oho. <laughs> Yemin ediyorum botlar bizi doğuruyor. Hani konuşmaya daldım, trollüyorum falan değil. Harbiden orada 1 milyon blok yedim. Direkt öldüm yani, bot deyip geçmeyin. Hani normalde şu dakikada tam bitiriyordum ben maçı. Hani şu iki kuleyi normal alıyordum. Alameti buraya vuruyordum. Hatta öyle bir video da var. Hani onu da koyacağım. Normal öyle bitirdiğim bir taneyi yani orayı da görürsünüz. Normalde direkt öyle bitiyor.
Ama şu an işte biraz
Bu iş için gerekenler bende var.
karıştı. Sürekli hani 4-5 bota karşı herkes tek tek savaşıyor. Mesela
Ben senin kurtuluşunum. Görüş alanıma girdiler. Hedef belirlendi.
300 gold veren bot mu olur ya? Bak bak bak, Udyr var mesela bak. Adamın üstümüze koşuşa bak.
Yeri
Bak mesela. Jax kardeşimize hemen şey yapalım. Ama hani şöyle de bir şey var. Hani maç uzadı diye de üzülmeyin. Maç uzadığında daha fazla eksi alıyorsunuz. Ama yeni maça geçmek daha worth oluyor ama yine de uzadığında da kazandığınız için gene daha fazla eksi alıyorsunuz. Sen normalde 16 dakikada 17 dakikada biten maçta 195 ile 215 arası falan eksi geliyor. Şeyli. XP takviyeli hali. Şimdi bakalım bu maçtan sonra kaç gelecek. Görelim bakalım hani ne kadar uzatmak mı daha worth yoksa
Ne kötü ve ne az.
bakın <laughs> botlara bak ya. Vallahi çıldıracağım. <laughs> Yemin ediyorum botlar iyi oynuyor. Vur vur buna vur buna vur. Nexus'a vur. Bunlar adam kesmeye girmişler. Bot pre dedikleri için. Normal bir oyunda böyle olmuyor beyler. Bu ekstrem bir oyundu. Hani 20 dakika falan sürdü. Hani 20 dakika sürmesinden anlayın. Bot oyunu dediğim gibi hani 15 çok hızlı çok iyi oynarsanız hani takımınızda sizde uyumlu oynarsa bitirmeye gerçekten isterlerse 15 dakikada 15-10'da falan birkaç tane maç bitirdim ben. 15 dakikada bitiyor maçlar. Ama hani böyle ortalama alt tab yaparak böyle bir şeylere bakarak başka bir şeylere odaklanarak oynadığınızda 17, 18, 19.
Düello.
Hani maksimum 20 civarı bak. Mesela şu an Yasuo'lar falan şuraya vursaydı çoktan bitmişti yani maç. Hani onlar mesela eğlenmek istiyor. Takımımızda böyle eğlenmek isteyenler olacak. Başka şeyler isteyenler olacak. Hani adam geliyor mesela burada görev yapmaya. Diyor ki ben 400 farm keseceğim.
Uzak.
Adam 400 farm kesmeye çalışıyor. Kesemiyor. Biz bitirmeye çalışıyoruz çünkü. Hani herkes aynı anda mutlu olmaya çalışıyor ama Hani ortalama hani 20 dakika civarında bitti bu maç. Bakalım gelen ekse. Göreceğiz hani ne kadar eks gelmiş, ne olmuş. Galio'ya verelim. 224 geldi hani 20 dakikada, hani 17-18 dakikada 3-4 dakika erken bitseydi 200 gelecekti. Hani 3-4 dakikada 25 geliyor. Diğer türlü 15 dakika oynuyorsunuz. Hani hadi 20 17-18 dakika oynayın. 200 geliyor. Hani maçı uzatmak worth değil aslında ama hani uzarsa da çok şey yapmayın. Gene iyi geliyor yani. Fena değil. Hani aşağı yukarı 2000 civarında level atladığınızı düşünün. 2000-2500'e. Şöyle oyunlar oynadığınızda 200'den 10, 12 maçta hani 3-4 saatte bir level falan atlayabilirsiniz. Artı hani gününün bonusları falan oluyor. Onlar 400x falan daha fazla veriyor. Çok daha rahat kasabilirsiniz. Hani bu benim 3 günlük falan hesabım. Dün pek oynayamadım aslında. Dün 3 maç falan oynadım. 3-4 günde bu kadar kasabiliyorsunuz hani. 25 level olabiliyor yani rahatça oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Hani yeni baştan başlıyorsunuzdur belki oyuna. Bu şekilde oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.